Sevgili öğrenciler merhaba. Nisan ayı örnek sorular ikiden birinci sorumuzu çözeceğiz. Başlayalım. Soruda bir afiş, şıklarda ise soru cümleleri görüyoruz. Soru kökünü okuyalım. Which of the following does not have an answer in the poster? Afişte hangisinin cevabı yoktur? Bunu bulmamız isteniyor. Şimdi şıkları inceleyelim. A şıkkı Which equipment do we need? Hangi ekipman, araç, gerece ihtiyacımız var? Bunu soruyor. B şıkkı Which activities can we do? Hangi etkinlikleri yapabiliriz? Bunu soruyor. C şıkkı Where do we meet? Nerede buluşabiliriz? Bunu soruyor. D şıkkı How long is the camp? Kampın süresi ne kadar? Bunu soruyor. Şimdi afişi inceleyelim. Summer Camp kısmından yaz kampı ile ilgili bir afiş olduğunu anlıyoruz. Afişte verilen diğer bilgiler ise three twelve July, üç on iki Temmuz, Great Fun, müthiş eğlence, For ages seven fourteen, yedi on dört yaşları için, Bring your compass, pusulanı getir, Trekking, doğa yürüyüşü, Fishing, balık tutma, Sitting around the fire, ateş etrafında oturma, Playing board games, masa oyunları oynama. Şimdi elemeye başlayabiliriz. Afişte pusulanı getir diyordu. O zaman bu bilgi A şıkkındaki hangi araç gereç sorusunun cevabını verdiği için eliyoruz. Doğa yürüyüşü, balık tutma, ateş etrafında oturma, masa oyunu oynama diyordu. Bu bilgilerde B şıkkındaki hangi etkinlikler sorusunun cevabını verdiği için eliyoruz. üç on iki Temmuz tarihleri arasında düzenlenecekti diyordu. Bu bilgi D şıkkındaki kampın süresi ne kadar sorusunun cevabını verdiği için eliyoruz. C şıkkında nerede buluşacağız diye sorulmuştu. Afişte böyle bir bilgi verilmediği için cevabımızın C olduğunu buluyoruz.